İş güvenliğinin ne kadar önemli olduğunu vurguladığımız bu programımızda geçtiğimiz günlerde İstanbul'un göbeğinde yaşanan asansör faciası hepimizi derinden etkiledi. Gelin bu bandımızı hep birlikte izleyelim. Evet, bandımızı izledik. Asansör gerçekten hayatımızda çok sık kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran bir araç. Peki siz bu konuyla ilgili, bu kazayla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Maalesef şunu diyebilirim e, genel olarak. E, insanlarımız ancak ölürken hatırlanıyor. Soma faciasında böyle oldu. E, asansör faciasında böyle oldu. Bugün inşaat e, iş kolunda en çok e, kaza yaşanan sektör ve kaza neticesinde en çok ölümlerin veya kalıcı sakatlıkların oluştuğu, e, meydana geldiği sektör. E, dolayısıyla e, bahsettiğimiz konular aslında genele yaymak lazım. Sadece e, devlet mekanizmalarının işlemesi değil, işverenlerin gereken tedbirleri alması, sadece işverenlerin tedbir alması değil, çalışanlarımızın da, çünkü iş yasasında, iş güvenliği yasasında çalışanlara da işverenlere de devlete de mesuliyetler atanmış. Bu noktada herkesin e, gereğini yapmayla ilgili bir mesuliyeti var. Bunu e, unutmamakta fayda var. Daha genel e, bir deyişle günde yaklaşık olarak dört beş insanımızın öldüğünü, yedi sekiz insanımızın da sürekli kalıcı olarak sakatlandığını öngörüyoruz. Bu bir facia. Yani yılda bin beş yüz insandan bahsediyoruz. Bir savaş ortamı yok, bir harp yok, bir e, felaket söz konusu. Bu e, insanımızın, çalışanımızın, oradaki görevlilerin, yetkili iş güvenliği firmasının e, bu noktada gördüğü ihmallerin üzerine örtmemesi. Yani zaten temel felsefi sıkıntımız bu. E, kazalara dair e, herkes bir şey öngörebilir ama gereğinin yapılmasıyla ilgili maalesef e, ciddi bir yaptırım söz konusu değil. Yeni iş güvenliği yasamızda e, acil e, durumlarda kaza, e, ciddi kazaların oluşumuyla ilgili yakın tehlike e, izlendiği durumlarda işin durdurulması kanuni zorunluluktur. E, bu noktada hem e, inşaat e, firmasının sahibi, hem taşeronları, alt taşeronları veya yüklenicileri, hem de iş güvenliğinden sorumlu kişiler e, buradaki ihmali e, ya üstün körü geçiştirdiler ya da e, bu noktada inisiyatif kullanarak bu kazaya davetiye verdiler diyebiliriz.
Ee, yani bu önlemler alındığı takdirde bu kayıplar da olmayacak. Ee, siz bu asansör faciası ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Keşke bir kaydı olsa, geriye doğru sarsak. Göreceksiniz ki öyle bir şey çalışıyor ki mekanizma, hep ihmaller, hep göz ardı etme e, ve hep bir şeyi erteleme. Hep baktığınız zaman şeyin de temelinde bu. Yani bu manzara oldu böyle oldu. Binlerce inşaat var, binlerce vinç var çalışan. Şimdi bundan sonra belki bakılır ama bakın orada o vincin eskiliği bir tarafından, denetimsizliği diğer tarafından, çalışan işçinin E, sakatlığını ve oradaki arızasını bilmesine rağmen çalışmasına devam etmesinden tutun, yükünün üzerinde yük vurulmasına vurun, varıncaya kadar e, bir sürü ertelenen şey var. Yani bence ders almalıyız ama o kadar da çok ders aldık ki bir türlü bu dersimiz bitmiyor bizim her zaman.
Umarım tartıştığımız bu konular, işlediğimiz bu önemli kazalar, medyada sıklıkla yer alan bu çalışmalar insanımız nezdinde de bir farkındalığa neden olur. Bu ve benzer önemli konuları her hafta işlemeye gayret göstereceğiz. Bu noktada bizlere destek veren başta İsmail Bey, devamında da diğer iş adamları konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Özlem Hanım, buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün çok değerli konulara gerçekten parmak bastık. Programımız ismi Bana Bir Şey Olmaz. İsminden de yine anladığınız gibi çok küçük gözüken aslında alacağımız önlemlerin hayat kurtaran önemli değerler olduğunun altını çizdik. Ve bu konulara da değinmeye her hafta özenle seçtiğimiz konularla devam edeceğiz. Uzmanımız Mehmet Tunç her hafta bizlerle birlikte olacak. Çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz için. Bu haftanın değerli misafiri Sayın İsmail Gülle'ye çok teşekkür ediyorum değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.